Herkese merhaba. İleri seviye Roblox oyun geliştirme eğitim serimizin bu bölümünde cframe konusunu işleyeceğiz. CFrame'i anlayabilmek için öncesinde vector3 ve position nedir bunları öğreneceğiz ve CFrame'in bunlardan farkı ve kullanım amacını kısaca anlatmaya çalışacağım. İsterseniz gelin başlayalım. Şimdi bildiğiniz gibi Roblox'ta 3 boyutlu bir dünyamız var ve bu 3 boyutlu dünyada biz oyunlar yapıyoruz. Peki 3 boyut dediğinizde aklımıza ne geliyor? X, Y ve Z eksenleri geliyor. Şimdi biz iki boyutlu bir oyun yapacak olsak bir yatayda gidiş, bir de dikeyde yukarıya doğru bir gidişimiz olacak. Yani sadece X ve Y eksenlerini kullanmış olacağız. Ancak olay 3 boyuta geldiğinde bir de Z eksenimiz ekleniyor. Bu da nedir? Derinlik katan boyutumuzdur. Yani bizim için X, Y ve Z'den oluşan 3 boyutlu bir koordinat sistemimiz var ve biz oyunlarımızda bu 3 boyutlu koordinat sistemini kullanıyoruz. İşte burada vector3 terimi devreye giriyor. Vector3 nedir? Vector3 X, Y ve Z koordinatlarını tutan bir veri tipidir. Yani biz Roblox oyunlarımızda koordinat bilgisi kullanacağımız yerlerde vector3 veri tipini kullanıyoruz. Nasıl integer veri tipimiz, string veri tipimiz varsa daha önce öğrendiğimizde bunun gibi vector3 veri tipimizde X, Y, Z değerlerini tutan aslında bir veri tipidir. Vector3 dediğimiz gibi X, Y, Z boyutlarını tutuyor. Biz bakın burada bir nesnemiz var. Gördüğünüz gibi sol tarafa geldik. Burada X, Y, Z gördüğünüz gibi vektör 0, 0, 0. Yani X değerimiz 0, Y değerimiz 0 ve Z değerimiz 0 ise biz bu noktayı orijin, 0 noktası, başlangıç noktası olarak isimlendiriyoruz. Yani hem X, hem Y, hem Z değeri 0 ise burası bizim başlangıç noktamız, orijinimiz, haritadaki orta noktamız olarak düşünebiliriz. Bu neden önemli? Orijin noktası niye önemli? Çünkü burada position tanımını yapabilmek için 0, 0, 0 yani başlangıç noktamızı bilmemiz gerekiyor. Peki position nedir? Gelin isterseniz bunu anlatalım. Şimdi bir nesne aldık ve bunun değerlerini başlangıç noktasına aldık. Gördüğünüz gibi bir tane part ekledik position konusunu anlatmak için ve bunun değerlerini vektör değerini 0, 0, 0 olarak ayarladık. Peki position nerede devreye giriyor? Aslında position bizim vektörde tuttuğumuz bir değerdir ve position değeri bizim bu orta noktaya olan uzaklığımızı göstermektedir. Bakın bu nesne için position'ımız ne? 0, 0, 0. Yani bunun orta noktadan uzaklığı aslında yok. X, Y, Z hepsi 0 alınmış. Orta noktası bizim direkt haritamızdaki başlangıç noktasıyla aynı olduğu için gördüğünüz gibi position'ımız da aynı değerleri aldı. Peki biz bunu X konumunda 0 değil de 10 birim hareket ettirmek istersek o zaman ne oluyor? X'imize 10 verdik. Bakın gördüğünüz gibi şuradaki koordinat sisteminden de bakarsak orta noktadan 10 birim uzaklaşmış oldu. Gördüğünüz gibi her bir kare 1, 2, 3, 4 birim. Şurada 8 birim ve orta noktasına baktığımızda 2 de burada var. Yani orijinden x ekseninde 10 birim uzaklaşmış oldu. Gelin bir de isterseniz z ekseninde hareket ettirelim. Z'de de 10 birim ekledik. Bakın gördüğünüz gibi x'ten 10 birim, Ve Z'de de 10 birim ilerlemiş oldu. Bir de Y ekseni yaptığımızda ne olacak? Y ekseni de 10 yaptığımızda 10 birim yukarıya doğru hareket etmiş olacak. Yani kısacası bizim position bilgimiz başlangıç noktası dediğimiz orijinden 0, 0, 0 vektöründen bir nesnenin uzaklığı olarak tanımlanabilmekte. Peki cframe nedir diye baktığımızda hem konum hem de yön bilgisini aynı anda tutan veri tipidir. Position'dan farkı hem pozisyon bilgisini tutar, bunun yanında o nesnenin yönünü de tutan bir değişkendir. Bunu isterseniz anlayacağımız şekilde anlatalım. Bir part daha ekliyorum. Ekranımıza şu şekilde koydum. Şimdi partlarımıza isim verelim. Şu hedef partımız olsun. Target part diyelim buna. Bunu bir renge boyayalım isterseniz ayırt edebilmek için. Hedef rengimiz sarı olsun. Ve burada bir partımız var gri renkte. Şimdi kod kısmına geçtiğimizde bu parta bir kod ekleyelim. Bir script ekledik. Şimdi ilk olarak bu partımıza yazdığımız için bu partımızı bir değişkene atayalım. Local part eşittir. Ne diyorduk? Script.parent dediğimizde bu partımızı tanımlamış olduk. Bununla ilgili işlemlerimizi yapabiliriz. Bir de hedef partımız var, değil mi? Bu hedef partımızda target part adını verelim. Bu neredeydi? Game.workspace'imizde find first child diyoruz ve partımızın adını yazıyoruz. Partımızın adını ne olarak belirlemiştik? Yine target part olarak belirlemiştik. Şimdi partımızın bir position'ı var. Hatta bunu görebilmek için bir 3 saniye bekleme yazalım. Çünkü hemen anında olacaktır. Oyunumuz çalıştıktan sonra 3 saniye içinde biz şunu istiyoruz. Partımızın position'ı target partımızın position'ıyla aynı olsun. Bakalım kodumuz çalıştığında nasıl bir şey olacak. Şimdi basıyoruz. Kodumuz çalıştı. Bakın, gördüğünüz gibi partımız aynı yere geldi. Sadece çarpışması açık olmadığı için birbirinin üzerine binmiş hale geldi. Peki bunu position değil cframe yapsak yine aynı etkiyi alabilir miydik? Gelin bir de onu deneyelim isterseniz. Burada wait 3 saniye yerine bu sefer aynısını 3 saniye bekleyelim. Position değil de neyle yapalım? Cframe bilgisini kullanarak yapalım. Cframe bilgisi neydi? Bakın, partımızı şu yanından bakarsak cframe'e partımızı seçtik. Yan tarafta cframe bilgisine bakarsak hem position hem yön bilgisini tutan, iki özelliği tutan bir değişken. Bunu comment diyelim. Şuradan yorum satırı haline getirdik. Kodumuzu çalıştıralım. Bakalım cframe'de de aynı etkiyi alacak mıyız? Kodumuz çalıştı. 3 saniye sonra baktığımızda yine aynı şekilde partlarımızın aynı position'ı aldığını gördük. Bu üst üste binmesi sizi şaşırtmasın. Collision'ları, çarpışmaları açık olduğu için birbirlerinin içine girmiyorlar şu anda. Şimdi bunu yaptıktan sonra peki cframe farkı ne? Burada position'da aynı işlemi yaptığını görüyoruz. Şimdi farkı görmek için isterseniz şöyle bir şey yapalım. Bunun yönünü de değiştirelim. Çünkü position'dan farklı olarak cframe ne yapıyor? Yön bilgisini de tutuyor. Şu şekilde yukarıya alalım isterseniz.
Şöyle yön bilgisiyle de biraz oynayalım açıkça görmek için. Biraz şu şekilde çevirdik. Biraz da şöyle çevirelim. Şu yönde de çevirdik. Gördüğünüz gibi artık bambaşka bir position, bambaşka bir hale gelmiş oldu. Ancak bunun düşmemesi için, havada durabilmesi için ankorlamamız gerekiyor. Bunu da iki parçayla ankorlayalım. Gelin bu şekilde bir test edelim. Başlattık. Bakın, gördüğünüz gibi partımız ne yaptı? O position'ı aldı. Yani sarı partla gri partımız, yani kaynak partımızla hedef partımız aynı position'da. Orta noktaları baktığınızda X, Y, Z ekseninde aynı yerde. Bu konuda bir sıkıntı yok. Ama burada neyi yakalayamadı? Position'ı kullanarak bu şekli vermeye, partla diğer partı aynı yere getirmeyi başaramadık. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? İşte CFrame'in farkı burada ortaya çıkıyor. CFrame sadece position bilgisini değil, yön bilgisini de tuttuğu için şuradan açarsak kodumuzu bakalım nasıl bir sonuç verecek. Oyunumuzu başlattık. Şu şekilde bakıyoruz. Bakın, partımız gitti. Hem position aldı, aynı orta noktaya sahip oldu. Hem de yön bilgisini alarak üst üste geçmesini sağladı. Bakın, partlarını şöyle seçtiğimde aynı yerde olduğunu görebiliyoruz. Sarı partımızda, normal partımızda üst üste binmiş oldu. Bu şekliyle hem position hem de ne yaptık? Yön bilgimizi, rotasyon bilgimizi aynı şekilde almış oldu. İşte burada neyi öğrenmiş olduk? Vector3 dediğimiz gibi bir değişken tipi, X, Y, Z koordinatlarını tutuyor. Position nesnenin sıfır noktası, orijin dediğimiz noktadan uzaklığını gösteren bir özellikken cframe yine bu hem position bilgisini tutan hem de rotasyon, yön bilgisini tutan ayrı bir veri tipidir ve farkları bu kadar basit. Şimdi gelin isterseniz CFrame'in diğer özellikleri üzerinde duralım. Bir CFrame'i sıfırdan nasıl yapabiliriz? Şu şekilde bunları commentleyelim ve yeni birkaç kodumuzu denemeye başlayalım. Şimdi biz local new cframe diyerek frame adını değişken yapalım. Yeni bir cframe oluşturmak için cframe nokta new nokta new deyip parantez içinde x, y, z değerlerini yazarak bu cframe'in position bilgisini girebiliriz. Ve bunu yaptığımız anda şurası büyük olacak. Şöyle cframe dedik. Ve bunu yaptıktan sonra isterseniz şöyle bir şey yapalım. 3 saniye bekleyelim ve mevcut partımızın cframe'ini buna eşitleyebiliriz şu şekilde. Ne yaptık? New cframe demiştik. New cframe'e eşit dedik. Bu şekilde bizim sıfırdan oluşturduğumuz cframe gidip bizim partımızın cframe'i olacaktır. Kodumuzu çalıştırıyorum. Bakın, partımız burada. 25 birim ne yapmıştık? Z'de ilerletmiştik. Gördüğünüz gibi yeni konumu buraya gelmiş oldu. Bu şekilde CFrame'i sıfırdan oluşturmamız mümkün. Peki başka ne yapabiliriz? Şu anda CFrame'in position'ını ayarladık. Bu CFrame'in position'ı değil de şu şekilde local New cframe dedik. Sadece position için değil, biz gidip ne yapabiliriz? Açı içinde, yani yön içinde bir değişken belirleyebiliriz. Burada cframe yazıyoruz. Bu sefer new değil, açı adını verdiğimiz açıyı giriyoruz ve hangi eksende x, y, z burada da geçerli. X, y, z eksenimiz var. Hangisinde bir dönüş yapacaksak buraya bir açı giriyoruz. Örneğin y ekseninde bir dönüş yapacaksa buraya bir açı giriyoruz. 45 derece dönmek istiyorsa buraya 45 de yazmamız yeterli değil. Çünkü Roblox'ta burada kullanılan derece birimi radyan. Yani bizim buradaki 45 derece normal bildiğimiz derecede çevirmek istiyorsak matematikte kullandığımız bunu radyana çevirmemiz gerekiyor. Bunun için de matematik klasörü içerisinde hazır bir fonksiyon var. Matrad diye yazdığımızda şu şekilde bir yazımla biz 45 derece döndürmek istiyorsak bu formülümüz 45 derecenin radyan cinsinden karşılığına çevirmekte ve y ekseninde bu şekilde bir dönme sağlamakta. Gelin isterseniz şurada olduğu gibi partımızın yeni şeyini de bu şekilde hazırlayalım. Bu şekilde yazdık. Şunları kapatalım. Sadece yeni etkimizi görmeye çalışalım. Kapattık, başlattık. Partımız burada. Gördüğünüz gibi 45 derece dönmüş oldu. Şimdi bu iki partımızı silip daha önce oluşturduğum şu iki yeni partı koyalım. Şimdi gelin CFrame'i kullanarak bir nesnenin diğer nesneye bakmasını sağlayalım. Bunu nasıl yapıyoruz? Şimdi bakacak olan nesnemize part dedik. Karşıda bakılacak olan da look part. Yani bakacağımız nesneyi de look part olarak adını değiştirdim. Şimdi hareket ettirmek istediğimiz nesneye scriptimizi ekledik. Ne yapıyoruz? İlk olarak değişkenimiz her zaman olduğu gibi partımızı tanımlıyoruz. Script parent diyerek nesnemizi tamamladık. Bir de karşıda bakacağımız part var, değil mi? Hedef part diye biraz önce belirlediğimiz. Bu sefer de look part dediğimiz bizim bakmak istediğimiz part var. Bunda gelin game.workspace dedik. 2 nokta dedik. Find first child. Buradaki adı neydi? Look part olarak belirlemiştik. Peki bunların birbirine bakması için, daha doğrusu bizim bu kod yazdığımız nesnenin dönüp bu sarı nesneye bakması için nasıl bir işlem uygulayacağız ve biz buradaki cframe nasıl kullanıyoruz? Gelin bakalım. Şimdi ilk olarak start position dediğimiz, yani başlangıç pozisyonumuz ne bizim? Tabii ki partımızın position'ı. Bunun dışında bakmak istediğimiz position ne? Ona da look position diyelim. Bakmak istediğimiz position'ımız ne? O da look part'ın position'ı. Bunları birer değişkene attık ki kodumuz güzel gözüksün. Şimdi yeni bir cframe oluşturuyoruz. Cframe diyelim. Hatta new diyelim başına. New cframe dedik. Eşittir. Yeni cframe'i nasıl oluşturuyorduk? Cframe diyorduk. New diyoruz. Burada start position'da CFrame'in bir özelliği bu. Start position virgül koyup bakacağımız position yazdığımızda CFrame'in yeni bir özelliği, bakın buradaki değişkenlerimiz. Normalde CFrame'i sadece şu şekilde yaptığımızda bize diyor ki CFrame vector3 bir değer alır, position'ı gösterir diyoruz. Ancak burada farklı olarak start position virgül koyduğumuz anda bakın neye dönüşecek? Şurada look position dedik. Bakın artık position için vector3 ve bakacağı nokta için vector3 diye new frame'in farklı bir özelliğini görmüş olduk. Burada yanlış yazmışız. Local diyelim. Şimdi isterseniz yine 3 saniye bekleyelim. Başlar başlamaz bunu kaçırmamak için. Ve daha sonra ne yapıyoruz? Artık partımızın CFrame'ini bu yeni oluşturduğumuz CFrame'e atıyoruz. New CFrame. Yani yeni oluşturduğumuz CFrame'i partımızın CFrame'ine atamış olduk. Gelin bakalım kodumuz nasıl çalışacak. Şimdi bunu hangi için yazmıştık? Yeşil kutu için yazmıştık. Bakın döndü. Biz yine ne kadar kaçırdık. İsterseniz şurayı 5 saniye yapalım. Biz gökten inene kadar en azından <laughs> dönmemiş olsun. Şu şekilde geldik. Bakın yeşil kutumuzun gözleri bu tarafta ve 5 saniye sonunda dönüp o pozisyona doğru yön almış oluyor. Bunu dediğim gibi kameralarda kullanacağız. Ne bileyim bir pet sistemi yaptık. Petimiz sürekli bizi takip etmesini istiyorsak, yönü belli bir yöne dönmesini istiyorsak bunları bu CFrame'in bu özelliklerini hep kullanıyor olacağız. Peki gelin CFrame'in diğer özelliklerini de öğrenmeye devam edelim. Şimdi şurayı isterseniz şu şekilde yine comment diyelim. Şu iki partımız dursun yine kullanabileceğimiz için. Şimdi gelin isterseniz buradaki operations dediğimiz matematiksel işlemleri position'da ve CFrame'de nasıl yapıyoruz onu bir görelim. İlk olarak partımızın position'ını bir değişkene atayalım. Bunu nasıl yapıyoruz? Part nokta position olarak bir değişkene atadık. Şimdi yeni bir konum bilgisi oluşturmak istiyoruz. Yani yeni bir position bilgisi oluşturacağız. New position dedik. Ancak bunu elimizdeki part'ın position'ına göre belirlemek istiyorsak burada bir operation, bir matematiksel işlemi yapmamız gerekiyor. Bu işlemi position için artı operatörünü kullanarak gerçekleştiriyoruz. Artı deyip neydi bizim değişken tipimiz, konum ve vector3 dedik ve biz bu vektörde ne demek istiyoruz? 25 birim biz Z'yi kaydırmak istiyorsak bu şekilde artı diyerek mevcut konumuna 25 daha eklemesini sağlayabiliyoruz. Bunu isterseniz gözlemlemek için de şu şekilde yine wait 3 saniye bekleyelim. Diyelim ki partımızın yeni CFrame'i bu şekilde yeni konumu partımızın CFrame'ini bu şekilde eşitlemiş olduk. Ancak biz position bilgisinden yola çıkarak değil de direkt CFrame içerisinde bir değişiklik yapmak istiyorsak bu sefer hangi operatörü kullanacağız? Gelin bir de isterseniz ona bakalım. Şimdi part.cframe dedik. Burada artık CFrame'ini yani bir position, part'ın mevcut pozisyonu aldık. Yeni bir position artı ekleyerek kaydırma yapıp bunu part'ın CFrame'ine atmak yerine direkt CFrame eşittir deyip part'ın mevcut CFrame'ine işlem yapacaksak burada artık yıldız operatörünü, yani çarpı olarak kullanılan Roblox'taki yıldız operatörünü kullanıyoruz. Diyoruz ki cframe.new diyoruz yine ve yapmak istediğimiz değişikliği buraya giriyoruz 2500 şeklinde. Burada position'da CFrame'in farkı birinde yıldız, birinde ise artı operatörünün kullanılması. Ancak CFrame'in yazım kolaylığı gördüğünüz gibi direkt CFrame'e bu şekilde bir atama yaparak kaydırmalarımızı yapabiliyoruz. Gelin ikisini de izleyelim. Şimdi ilk 3 saniyede ne oldu? Position değişkeni oldu. Şurada bir hata aldık gördüğünüz gibi. Burada neyi unutmuşuz? Gördüğünüz gibi tablo değerini eşitlemeye çalışıyor gibi bir hata var. Buradaki sıkıntımız buraya new kelimesini koymamış olmamız. Şu şekilde new dersek bu sefer geçerli olacaktır. Tekrar çalıştırıyoruz kodumuzu. Bakın yeşil kutumuz position değeri değişti. 25 yana gitti. Bir de cframe ile bunu yaptık. Yine aynı işlemi yapmış olduk. Fakat buradaki aynı işlemi iki farklı yöntemle yaptık. Bir position bilgisini kullanarak yaptık. Burada ne yaptık? Artı operatörünü kullandık. Eğer direkt cframe üzerinden bir kaydırma yapacaksak mevcut konum üzerinden bu sefer de burada yıldız yani çarpma operatörünü kullanmış oluyoruz. Şimdi bir diğer önemli konu ise mesela bu kutumuzu aldık. Şurada anchor'unu açmışız zaten. Şu şekilde bir döndürme işlemi yaptık. Şu şekilde çapraz duruyor. Artık bakın buraya hareket ettireceğimizde şu şekilde ya dik hareket ettirebiliyoruz bu tarafa doğru. Yani direkt yana çekme oku çıkmıyor. Bunu nasıl değiştirebiliriz? CTRL L tuşuna bastığımızda bakın istediğimiz gibi sağa sola hareket ettirme işlemini yapıyoruz. CTRL L ile bu özelliği değiştiriyoruz. Yani yönü biz iki şekilde yapabiliyoruz. Bir, nesneye göre yön. Göz gibi nesnemize göre yön yukarı bu taraf, X, Z eksenleri böyleyken ama oyun dünyamıza göre baktığımızda ise yön tarafları oklarımız da şu şekilde olması gerekiyor. Peki bu CTRL L tuşu yerine bunu kodda nasıl yapıyoruz? Gelin bir de onu görelim isterseniz. Şimdi isterseniz 3 saniye yine bekleyelim ve şöyle yapalım. Şurayı sildik. Bizim bir frame'imiz var. Burada to bakın world space diye bir metot var. Parantezi açtı. Burada bir cframe girmek istiyoruz. Yani biz cframe nokta new dedik ve kaç birim oynatmak isteyelim? Y ekseninde bunu 5 birim oynatmak istiyoruz nesnemize. Şimdi şu önceki kodlarımızı silelim. Çünkü şeklini değiştiriyor nesnemizin. Peki bu kodumuz ne işe yarıyor? Bu kodumuz direkt nesnenin kendi y ekseni tarafından 5 birim oynamasını sağlayacak. Bakın şu şekilde direkt yukarı gitmek yerine bizim şeklimiz yan yatık şekilde ve y ekseni neresi? Bu taraf. Gördüğünüz gibi şeklimiz kendi eksenine göre, kendi y eksenine göre 5 birim havaya gitmiş oluyor. Bunu nasıl sağlıyoruz? To world space dediğimizde nesnemizin x, y, z eksenine göre gerekli kodlamaları yapabiliyoruz. Bir de bunlardan farklı olarak bizim lookvector, rightvector ve upvector dediğimiz 3 tane cframe özelliği var. Gelin bunları öğrenelim. Şimdi lokal dedik. İstersen ilk olarak look vector'dan başlayalım. Look vector dedik ve şu şekilde tanımlıyoruz. Part dedik. Part'ın cframe Ve lookvector özelliği ne yapsın? Böyle bir değişken tanımladık. 3 saniye bekleyelim. Bu vektöre göre partımızın position'ını yani konumunu değiştirebiliyoruz. Bunu da bu şekilde yapıyoruz. Part nokta position dedik. Nasıl artı kullanıyorduk bildiğiniz gibi. Lookvector çarpı 25. Yani şu şekilde lookvector 25 dedik. Gelin bakalım kod nasıl çalışıyor bir inceleyelim isterseniz. Şimdi look vector'de bir şey oluşturduk. Lookvector çarpı 25. 25 birim bir tarafa hareket etmesini istiyoruz. Bakın ne tarafa hareket etti? Şeklimizi düzeltelim daha anlaşılır olması için. Şu şekilde koydum orta noktaya ve bir daha çalıştırdım kodumuzu. Bakın şimdi yeşil küpümüz 25 birim baktığı yöne, yani ön tarafına, look dediğimiz baktığı tarafa doğru biz burada kaç birim dersek o tarafa position yerini değiştirmesini sağlıyoruz. Baktığı yön değil de sağ tarafa hareket etmesini istiyorsak ne yapıyoruz? Bu sefer lokal değişkenimize lookvector değil de rightvector diyelim isterseniz. Right vector dedik, eşittir. Şuradakinin aynısı part nokta cframe nokta, gördüğünüz gibi right vektörümüz var. Şimdi bakın bu sefer de ne dedik? Right vektör olarak 25 ilerlemesini istedik. Hatta kodumuzu çalıştırmadan bir de ne var? Right vektör dışında bir de up vektörümüz var. Onu da şu şekilde yapalım. Up vektör diyelim ve cframe'in şurada right vektör yerine up vektör özelliğini ekleyelim. Şu şekilde kodumuzu yaptık ve gelin şimdi kodumuza baştan bakalım. İlk olarak ne yaptık? Küpümüzün baktığı yöne 25 gitmesini sağladık. Sonra sağ tarafa gitmesi lazım. Evet, şu tarafmış. Bu tarafa gitti right. Kutumuzun sağ o taraf çünkü. Ve daha sonra da 25 yukarıya gitti. Kutumuz açısından düşünürseniz 25 öne, 25 sağa ve daha sonra da 25 yukarıya gitmiş oldu. Bu şekilde biz kameralarımızı veya değişik şeyleri cframe ile yönlerini değiştirebileceğiz. Burada gördüğünüz gibi right vektör var, baktığı taraf var ve bir de up var. Peki biz bunun tam tersini yapacaksak ne yapmamız gerekiyor? Yani baktığı yöne değil terse gitmesini istiyorsak, sağa değil sola gitmesini istiyorsak, yukarı değil aşağı gitmesini istiyorsak ne yapmamız gerekiyor? Tabi bu da basit. Onlar için ayrı bir özellik yok. Başlarına eksi koyduğumuzda bunların tam ters yöne hareket edecektir. Bir de gelin kodumuzu isterseniz böyle test edelim. Bakın geriye gitti 25. Sağ yerine kendi soluna gitti ve yerin altına gidecek ki biz göremeyeceğiz. Şu anda haritanın altına geçti. Bunu nereden görebiliriz? Server görünümüne geçip partımıza şu şekilde zoomlarsak bakın 25 alta gittiğini kutumuzun görebiliyoruz. İşte son özelliğimizi görmek için şimdi workspace'imize gelin bir model ekleyelim. Ve modelin özelliklerine baktığımızda modelde cframe özelliğinin olmadığını görüyoruz. Peki modellerde cframe'i nasıl kullanacağız? Gelin isterseniz şimdi bunu öğrenelim. Şimdi bunun için iki tane part oluşturalım isterseniz. Bunları silelim. Şimdi yeni iki tane part koyuyoruz ekranımıza. Şu şekilde iki partımız var. Yan yana koyalım.
Bu partlarımızın rengini değiştirelim ki birbirinden ayırt edebilelim. Şu şekilde birine yeşil renk verdik, OK dedik. Diğerini seçtik. Bunu da isterseniz kırmızı renk yapalım. Şu şekilde iki parttan oluşan bir nesnemiz var. Bunları birleştirmek için ne yapıyorduk? Önceki videolarımızı hatırlarsanız şu şekilde Weld Constraint diye bir şey ekliyoruz. Bu Weld Constraint'in P0 ve P1 partları var. P0'ı kendisi bulunduğu partı, P1'i de diğer partı yapıyoruz. Bakın bu şekilde baktığımızda birbirine bunları bağlamış olduk. Bu iki parçamızı da alıp tek bir model içine yerleştirdik ve modelimiz bu şekilde oluşmuş oldu. Gördüğünüz gibi partlarımız birleşik ve birbiriyle weld'le bağlı iki modelimiz var. Şimdi modelimiz için attıktan sonra partlardan birimizi primary part, öncelikle part olarak seçiyoruz ve modele gittiğimizde modelin bu şekilde primary part diye bir özelliği var. Buraya tıklayıp primary part olarak isimlendirdiğimiz bloğu seçiyoruz. Artık bizim ana partımız bu olmuş oldu. Kod kısmına geldiğimizde gelin modelin içine scriptimizi koyalım ve kodlamaya geçelim. Şimdi ilk olarak modelimizi bir değişkene atıyoruz. Ne diyelim? My model diyebiliriz. My model eşittir script.parent. Tabii ki bu script'imizin parent'ı modelimiz. Peki bu modelimizin current frame'i, yani current cframe diyelim isterseniz, C frame diyelim. Current cframe'ini artık nasıl alacağız? Şu şekilde alıyoruz. My model dedik. My modelimizin primary part diye özelliği var. Bu primary part'ı belirledik zaten ve bunun cframe'ini artık kullanabiliyoruz. Bu artık bizim modelimizin de cframe'i olmuş olacak. İsterseniz gelin 3 saniye sonra buna bir değişiklik yapalım ki modelimizin de cframe'ine ulaşabildiğimizi görelim. Bunun için ne yapabiliriz? Şu şekilde şöyle my model cframe, bunda a part primary part kullanacağız. Primary part cframe eşittir. Ne demiştik? Current frame diye bir değişken atamıştık bunu. Çarpı diyorduk. Cframe'leri direkt değiştireceksek çarpı dedik. C frame nokta new parantez içinde ne yapalım? İsterseniz yukarıya doğru yine hareket ettirelim. Ya da şöyle x ekseninde hareket ettirelim. 25 0 0 şeklinde deneyelim bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Şu şekilde modelimiz yerde. Gördüğünüz gibi 25 birim yana doğru hareket etmiş oldu. Bunları bağladığımız için de birlikte hareket ediyorlar. Burada hareket eden parça neye göre, hangi konuma göre? Ne demiştik? Position bilgisi sıfır noktasına olan uzaklığı gösterir. O nesnenin orta noktasından alınır. Biz artık bir primary part belirledik ve tüm bu position veya cframe bilgilerindeki değişikliği bu primary part üzerinden modelde gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi bugünkü dersimizde vector3, position ve cframe'i öğrendik. Bunları nasıl kullanacağımızı, özelliklerini görmüş olduk. Cframe konusuna değinmemizin en önemli nedeni tüm oyunlarda bunu kullanacak olmamız. Yorumlarınızı sıklıkla nasıl kasken oluşturacağı videosunu çekmemi istediniz.
Cutscene videosu çekmeden önce bizim cframe konusunu, bundan sonraki dersimiz olan Tween servisini, kamera manipülasyonunu ve belki de bu cutscene'i kullanmak üzere bir NPC, bir noob kullanırsak eğer, bu noob'un nasıl pathfinding yapacağını, nasıl yapay zeka ile hareket ettirebileceğimizi ve proxy komutlarla bununla nasıl konuşabileceğimiz gibi konuları cutscene'den önce öğreneceğiz aşama aşama ve bu aşamaların üzerinden sonra bir cutscene senaryosu yaparak, yani ara sahne, sinematik sahne çekimlerimizi de buradaki senaryo üzerinden gerçekleştireceğiz. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.